Şimdi biz 9.30'dan 1.30'a kadar ayakta duruyoruz. Bizim fıtık hamur olmuş mudur hocam?
Siz de risk altındasınız. Ben şahsen de risk altındayım. Devamlı oturarak okuyan bir insanım, ayakta çalışan bir insanım. Hemşireler, doktorlar, öğretmenler, sizler hep risk altındayız maalesef. Kilo azsa o genişleme daha yavaş oluyor ama kilolularda mutlaka oluyor. %99 net bu.
Ne yapmak lazım peki hocam? Böyle ayakta çalışanlar için.
Kiloları mutlaka vermeli. Ayakta çalışanlar için işte eğer omuzlarında sıkıntıları yoksa, boyun fıtıkları ciddi bir şey yoksa mutlaka barfix türü şey veya havuz, yüzme, evde oturmamalı, mutlaka uzanarak televizyon izlemeli aslında. Çünkü bası devam ediyor. Hayat boyu o beli biz ayakta veya oturarak kullandığımız için üstteki yük bir damacanadan fazla ve sürekli diskimiz hamura benziyor. Jelöz bir yapı. Devamlı onun üzerinde durduğu için zamanla o genişlemiş bir fıtık olarak karşımıza çıkıyor. O da yan kanal darlığı yapıyor. Bacaklarda uyuşma, karıncalanma, ağrı, sonra da düşük ayağa neden oluyor maalesef.